Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal başkomutan olarak orduyu nihai, yani son bir savaşa çıkartmak için hazırlığa başlıyor. Bu hazırlık yaklaşık bir yıl sürüyor. Mustafa Kemal bu bir yıllık süreçte ne yapıyor? Ordunun ihtiyacı olan lojistik ve insan kaynaklarını tedarik etmekle kalmıyor. Aynı zamanda savaş stratejilerini ve savaş planlarını hazırlamaya başlıyor. Şimdi Mustafa Kemal düşünmüş düşünmüş demiş ki ben nihai bir savaşa çıkacaksam eğer ne yapmalıyım demiş. Ben bu nihai savaşı e, düşmanın en güçlü olduğu yerde yapmalıyım demiş. Tıpkı demiş bundan e, yüzlerce yıl önce, hatta binlerce yıl önce bile diyebiliriz, Kartacalı Hannibal'ın Roma'yı diz çöktürdüğü gibi. Kartacalı Hannibal ne yapmıştı? Kendisi Kuzey Afrika'da yer alan bir devletin kralı olmasına rağmen gitmişti. Roma topraklarına gelmişti. Roma topraklarına savaşı taşımıştı. Savaşı Roma topraklarında, Avrupa'da yapmıştı. Böylece Roma'nın en güçlü olduğu yerden Roma'ya saldırarak, Roma'yı yenerek Roma'ya diz çöktürmüştü. Şimdi Kartacalı Hannibal'ın taktiğini uygulamıştı. Ne yapmıştı? Orduyu gizlice düşmana, yani Yunan kuvvetlerine, Yunan istihbaratına çaktırmadan Afyon'un güneyine taşımıştı. Sakarya Nehri'nin Eskişehir'den Afyon'a taşımıştı. Ve yirmi altı Ağustos tarihini özellikle seçmişti. Neden yirmi altı Ağustos tarihini seçmişti? Çünkü yirmi altı Ağustos tarihinde bizden bundan yaklaşık bin yıl önce, değil mi? Bundan yaklaşık bin yıl önce yirmi altı Ağustos tarihinde Sultan Alparslan ile Roma İmparatoru, Doğu Roma İmparatoru Roman Diyojen arasında Malazgirt Savaşı yapılmıştı. Ve yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde yapılan bu Malazgirt Savaşı'nda Doğu Romalılar, yani Bizanslılar Türkleri Anadolu'dan atmak için büyük bir ordu getirmişlerdi. Ama Sultan Alparslan yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Doğu Roma İmparatorluğu'nu, yani Bizans'ı yenerek Türkleri Bizans'ın Anadolu'dan atma planlarını bertaraf etmişti. Şimdi Mustafa Kemal de e, söylendiğine göre şöyle düşünüyor, iddia edildiğine göre. Yine Yunanlar bizi Anadolu'dan atmak istiyorlar. Biz bu yüzden Kurtuluş Savaşı'nı yapıyoruz. Onların Megala ideası vardı. Megala idea neydi? Megala idea Bizans'ı tekrar kurup Türkleri Anadolu'dan atmaktı, değil mi? Şimdi bu Megala ideayı boşa çıkartmak için, yani Türkleri Anadolu'dan Yunanların atmasını boşa çıkartmak için, Anadolu'nun sahibi tekrar biziz demek için bir savaşa çıkacağız. Yunanlar açısından Sakarya'nın rövanşı, değil mi? Biz onların bu rövanşını boşa çıkartmamız lazım diyor ve yirmi altı Ağustos tarihini seçiyor. Yine biz Anadolu'nun sahibiyiz demek için.
Bir yıl sürer ordunun hazırlığı. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Komutanlar sorar.
Paşam ne bekliyoruz?
Der ki.
yirmi altı Ağustos'u
Derler ki.
Neden yirmi altı Ağustos?
Der ki.
rövanş için,
Derler ki.
Neyin rövanşı?
Der ki.
Malazgirt'in rövanşı,
Derler ki.
Nasıl yani?
Der ki.
tarihi tekerrür ettirmek için. bin yetmiş bir tarihinde Türkleri Anadolu'dan atmak isteyen Yunanlıları Türkler Malazgirt'te bozguna uğratmıştı. Şimdi yine Türkleri Anadolu'dan atmak isteyen Yunanlılara bir kez daha Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu göstereceğiz. Rövanş hesaplarını suya düşüreceğiz.
yirmi altı Ağustos tarihinde sabah namazından sonra gün ağarırken Türk topçusunun taarruzuyla başlıyor Büyük Taarruz. otuz Ağustos tarihine gelindiği vakit Yunan ordusu büyük bir yenilgiye uğruyor. Yunan ordusu tamamen çözülüyor. Bu yüzden otuz Ağustos tarihi nedir arkadaşlar? Zafer Bayramı'dır değil mi? Biz her yıl otuz Ağustos tarihini Zafer Bayramı olarak bu yüzden kutlamaktayız. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Mustafa Kemal bakmış ki Yunan ordusu tamamen bozguna uğradı. Ne demiş? Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri demiş. Ege Akdeniz'in bir kolu olduğu için İzmir'i işaret ediyor. Kaçan Yunan ordusunu Türk ordusu takip ediyor. En son Yunan ordusu İzmir'i yakıyor, yıkıyor. Ee, İzmir'i tamamen ateşe verip gemileri atlayarak Yunan adalarına, Yunanistan'a doğru kaçıyor. Bizim ordumuz ise dokuz Eylül tarihinde ne yapıyor arkadaşlar? dokuz Eylül tarihi itibariyle Türk ordusu İzmir'e giriyor. Ve dokuz Eylül tarihi itibariyle tekrar İzmir bizim egemenliğimize girdiği için dokuz Eylül tarihi nedir arkadaşlar? İzmir'in kurtuluş günüdür günümüzde değil mi? Hatta üniversitesi vardır. dokuz Eylül Üniversitesi değil mi? İzmir'in kurtuluş günü. Bunu unutmayın, tamam mı? Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Daha sonra bizimkiler bakıyorlar ki Yunanlar çekildi. Doğu Trakya ile İstanbul kaldı. O zaman diyor bizimkiler biz ne yaparız diyorlar. Doğu Trakya'yı da alırız diyorlar. Ve Doğu Trakya'yı almak için Türk ordusu harekete geçiyor. Tamam mı? Ee, İstanbul'a doğru Türk ordusu sefere doğru çıkıyor. Bakıyor ki İtilaf Devletleri artık Yunanistan'ın tamamen işi bitti. Artık bu Anadolu'da savaşmanın pek bir anlamı kalmadı. İtilaf Devletleri T B M M'ye barış görüşmeleri teklifinde bulunuyor. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İtilaf Devletleri arasında barış görüşmeleri başlayacaktır üç Ekim tarihi itibarıyla.
Yalnız Yunanistan yapılacak olan Mudanya'daki bu barış görüşmelerinde kendisi bizzat bulunmayacaktır. Yunanistan'ın temsilen bu Yunanistan'la Türkiye Büyük Millet Meclisi ya da Türkiye arasında yapılacak olan ateşkes görüşmelerine kim katılacaktır? İtilaf devletleri katılacaktır. Çünkü Yunanistan Büyük Taarruz'dan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı uğradığı büyük bozgun ve büyük çekilme sonucunda bir nevi özgüven kaybedecektir ve itilaf devletleri de Yunanistan'ın kaybeden olarak masaya oturarak daha fazla büyük kaybeden olmasını engellemek için Yunanistan adına Yunanistan'la Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında yapılacak olan barış görüşmelerine itilaf devletleri katılacaktır. Yunanistan katılmayacaktır. Tamam mı? Şimdi Ateşkes Antlaşması görüşmeleri üç Ekim'de başlıyor. on bir Ekim itibariyle sona eriyor. üç Ekim'de başlayan Ateşkes Antlaşması görüşmeleri on bir Ekim itibariyle sona eriyor. Ve on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde ne yapılıyor arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi yani Türkiye Devleti ile İtilaf Devletleri arasında Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanıyor. Bakalım Mudanya Ateşkes Antlaşması ya da Mudanya Mutakeresine göre neler olmuş? Tamam mı? Şimdi bir. Türkiye ile Yunanistan arasındaki fiili savaş durumu sona erdi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki savaş durumu sona erdi. İki. Doğu Trakya savaşmadan Yunanistan'dan alındı. Böylece Meriç Nehri Yunanistan'la Türkiye arasında sınır oldu. Yani Doğu Trakya Yunanistan'la savaşmaya gerek kalmadan Yunanistan tarafından Türkiye'ye verildi ve böylece Meriç Nehri Türkiye ile Yunanistan arasında sınır oldu. Tamam mı? Şimdi bakalım başka ne oldu? Diğerleri o kadar önemli değil. Geçen ders anlatmıştık. Sonuçlarına bakıldığı zaman ne oldu arkadaşlar? İtilaf devletleri bakıyorlar ki bir. İlk cephenin açıldığı Doğu cephesinde Ermeniler ne yaptılar? Büyük bir yenilgiye uğradılar. Gümrü Anlaşması imzalayarak Ermeniler Doğu cephesini kapattırdılar. En son Kars Anlaşması'yla Türkiye Büyük Millet Meclisi ya da Türkiye ile Doğu, Ermenistan arasındaki Doğu sınırı kesinlik kazandı. Yani Ermeniler savaş dışı kaldı. İki. Güney cephesinde Fransa ile Kuvayi Milliye'nin yapmış olduğu savaşlarda Fransa Kuvayi Milliye'ye karşı bir üstünlük sağlayamadı ve Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan Ankara Antlaşması'yla ne oldu arkadaşlar? Fransa Anadolu'yu boşalttı. Ankara Antlaşması'yla Hatay hariç, Hatay Fransa'nın mandasında bulunan Suriye verilmek koşuluyla e, Fransa Anadolu'yu boşalttı. Güney cephesi kapandı. üç.
Büyük Taarruz'dan sonra yapılan Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla Yunanistan'la Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında yapılan Batı Cephesi savaşları kapanmış oldu. Batı Cephesi Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla kapanmış oldu. Böylece Yunanistan'da ne oldu? Saf dışı kaldı. Böylece Anadolu'da bizzat Türkiye Devleti'ne karşı, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti karşı savaşan belirli bir devlet kalmadı. Şimdi itilaf devletleri diyorlar ki Anadolu'daki savaşın kaderi belli olduğuna göre Anadolu'daki savaşı Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti, Anadolu Hareketi ya da Türkiye Devleti kazandığına göre artık barış yapmak gerekir diyorlar. Ve böylece barış görüşmeleri başlayacak. Bugünkü konumuz da zaten nedir arkadaşlar? İkinci dersteki konumuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İtilaf Devletleri arasında yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yapılacak olan Lozan Barış Antlaşması. Türkiye'nin tapusunun alındığı antlaşma. Tamam mı arkadaşlar? Sakarya Savaşı kazanılmasına karşı Yunan ordusunu kesin yenilgiye uğratan Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın yaklaşık bir yıl sonra yapılması aşağıdakilerden hangisi neden olmuştu? Biraz önce anlatmıştık ya, Başkomutanlık Meydan Savaşı neden Sakarya Savaşı'ndan bir yıl sonra yapıldı? Biraz önce anlatmıştık, hatırlıyor musunuz? Mustafa Kemal nihai bir savaşa çıkacağı için, düşmanı yeneceği için Türk ordusunun tüm ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyordu. Lojistik ve insan kaynaklarının. Bu yüzden Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için ve de etkin bir savaş planı yapmak için ne yapmıştık biz? Bir yıl beklemiştik. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım hemen. Dersin tekrarını mutlaka izleyin, tamam mı arkadaşlar?